İbn Hacer diyor ki zannı galip asli olan zanna galiptir her zaman. Yani biz buradaki insanlara, topluma müşrik derken neye göre müşrik diyoruz? Asli olan nedir? Asli zan onların müslim olduklarını iddia etmeleridir. Öyle mi? Öyleyse bu, bu kuraldır. Bir topluluğun asli anlamda kendini bir şeye nispet etmesi ve senin de zannı galiben bunu istisna getirmen bir kuraldır, bir kaidedir ve kınanacak hiçbir tarafı yoktur. Yani ne haricilik gibi bir şeyle yaftalanabilirsin. Çünkü sende vakıada açık bu yani. Yani bu adamlar oy kullanıyorlar. Umumen insanlara müşrik dememizdeki illet demokrasiyle yönetilmeleri ve yüzde bilmem kaçının kendi rakamlarıyla oy kullanmaları bizde sabittir. Zannı galiben bizde sabit. İllet nedir burada? İllet senin zannı galibin bir mesele hakkında hüküm vermesidir. Yani demek ki bütün meseleleri kapsayabilir bu. Anlatabildim mi? Onun için zaten alimler falan namaz kılarsa kabul etmeyiz dediler. Onun için alimler dedi ki falan kişi la ilahe illallah derse bizim nezdimizde Müslim değildir. Neye göre dedi? Ba hani nefsinden arzusundan mı dedi? Diyor. Hani şunu iddia ediyorlar ya, bu hariciliktir, işte bunu hadisler umumdur. Ben hayret ediyorum yani şimdi biz bir şey söylediğimizde allemelik taslamış oluyoruz. Ama bizim gibi bazı selefi görüşleri olan kişiler söylediğinde dört mezhebe muhalefet ettiğinde allemelik taslamış olmuyorlar nedense. Yani dört mezhepten biz burada ders yaptık değil mi? Her biri ayrı ayrı alamet meselesini tartışmışlar. La ilahe illallah derse falan beldedeki kişi kabul etmeyiz çünkü onlar Araplara diyor derler. İşte falan Muhammedur Resulullah dese gene kabul etmeyiz. Çünkü onlar işte Araplara gelmiştir derler. Kadı İyad'ın nakilleri Müslim'de geçiyor şerhinde, Nevevi'de. Yine Hanbelilerin bazı alametleri ayırıp, namazı ayırıp, hac, oruç bunlar alamet değildir ama namaz İslam şiarıdır demesi mesela veya namaz alamettir demesi. Niye diğerlerini ayırıyor mesela? Çünkü bazı kafirler de sadaka veriyor, bazı kafirler de hac yapıyor. Demek ki zannı galibine göre vakada hareket etmiş. E biz de zannı galibimize göre diyoruz ki alimlerin ve peygamberin metoduyla nasıl ki Mekke'de başka, Medine'de başka söyledi. Biz de bu şekilde zannı galiben topluma umumen müşrik muamelesi yapıyoruz. Bak umumen dedim, müşrik muamelesi yapıyoruz. Kişi derse ki umumen ve muayyen olarak Türkiye halkının hepsi kafirdir, seni beni de içine alır. Bu usulde hata olur. Anlatabildim mi? Aşırılık olur. Ama umumen senin müşrik muamelesi yapman onların umumen bu topluluğun müşrik olduğunu ve sisteme endeksli olduğu açıktır.